Aleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde şu an Manastır Vadisi'nin kuş bakışı izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar izlerken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Muhteşem bir rüzgar var. Şu an mikrofonda konuşuyorum. Sesim pek anlaşılmayabilir, kusura bakmayın. Kömürlük Vadisi'nin derinlikleri arkadaşlar burası. Sivrihisar'a kadar Kömürlük Vadisi devam ediyor arkadaşlar, eteklerine kadar. Buradan ta Sivrihisar'a kadar bu vadimiz devam ediyor. Yetkililere ben tavsiyem buradaki söğüt ağaçlarının komple kesilmesi. Şu an nasıl güzel su akıyor arkadaşlar. Kömürlük Vadisi'nin derinliklerine bakın. Bu suyumuz devamlı akar arkadaşlar. Söğüt ağaçları yerine çam ağaçları dikelim. Peyzaj çalışması yapılsın, bir yürüyüş yolu veya bir stabilize bir yol olsun. Bu Kömürlük Vadisi'nin derinlikleri, yani Manastır Vadisi'nin devamında Kömürlük Vadisi deriz biz bu tarafına. Cross motorlarla normal bir araba geçecek kadar yolumuz şuraya kadar var zaten. İyileştirilecek. Eteklerinden buradan başlayacak arkadaşlar. Manastır Vadisi'nin girişinden bu yol ta nereye kadar gitsin diyelim. Sivrihisar'ın eteklerinden çıkacağız. Kulaklıtepe'nin en üst zirvesine kadar bir dönerek çıkma yol yapılsın arkadaşlar. Muhteşem güzelliği herkes geldiği zaman izlesin. Yani benim tavsiyem yetkililere gerçekten bu Kömürlük Vadisi'nin derinlikleri muhteşem arkadaşlar. Gelen buraları fazla bilemiyor, gezemiyor. Bir Niğde tarafından bir giriş yaparız. Bir de arkadaşlar bunun devamı ta nereye kadar olacak? Yüksek Kilise'nin, yani değirmen karşısının altından bir eteklerinden yol açılıp ta ki Yüksek Lise'ye kadar bağlantı olursa inanın Güzelyurt'un kaderi değişir. Herkese iş yeri olur burada, çalışanlar olur, ekmek yer. Gelen turist inan bir bakıyor, 2 saat durup Güzelyurt'tan terk edip gidiyor. Otellerimiz tam mükemmel bir şekilde çalışır.
Burada bir tane de kartal var arkadaşlar. Ama kaçtı gitti. Yakınıma gelse çekecektim. Yani böyle bir proje nasıl olur? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Aynı zamanda Muğla'dan arıcılar Güzelyurt'a geldiler. Bu sene çiçek fazla olduğu için arıyı burada üretiyorlarmış arkadaşlar. Onlarla da bir röportaj yapmayı düşünüyorum ama denk gelirse. Güzelyurt'ta arı yetiştirip Muğla tarafında da bal üretiyorlar tahminim. Muhteşem güzelliğiyle herkesi Güzelyurt'a bekliyorum. Muhteşem bir rüzgar var. Mikrofonla konuşuyorum ama inşallah sesim anlaşılıyordur. O kadar güzel ki ya baharın güzelliği, yazın gelmesi. Şu an ağaçlarımız yeşerdi. Otlar yeşerdi. Her yer yemyeşil. Ekonomiye fazla getirisi yok bu söğüt ağaçlarının arkadaşlar. Aynı zamanda kavak ağaçlar da aynı. Kavak da bunun uzun büyüyeni. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Biraz da şu şekilde bulunduğum mevkiyi çekeceğim. Yavaş yavaş Düngür'e doğru gidiyor yeni yapılan evler. Yeni yerleşim yerlerimiz burada. Güzelyurt'tan manzaralar böyle arkadaşlar. Hasan Dağımız bu şekilde arkadaşlar.
Şu an az da olsa yeni mahalleden bir gezi yapalım. İmam Hatip Lisesi de almış. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.